Evet, nereye gidiyoruz?
Hayvan. Tabii ki hayvanat bahçesine.
Evet, orada görüşürüz o zaman.
Evet, görüşürüz.
Yukarı çıktık, hiçbir şey görünmüyor. Boşa çıktık, hadi iniyoruz.
Yavaş yavaş.
Bekle.
Hadi arkadaşlar, birazdan aslanlara geçeceğiz.
Hadi bakalım. Evet, aslanlara, kaplanlara gidiyoruz, fillere gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Ama az önceki bir şeyi anlamadık.
Deve kuşuydu anneciğim.
Evet, deve kuşu başka bir şey.
Başka bir ırkıydı herhalde. Hadi. Hadi bakalım, hadi. Uyumuş deve. Zümrüt.
Ay hayır, aslan.
Hasta değil anneciğim, uykusu gelmiş.
Aslan aslan.
Hayır. Deve.
Ama böyle şeyleri var.
Ha, görünmüyor. Bak bak, kımıldıyor. Hadi bakalım diğerlerine bakalım.
Dönüyor.
Bebek bu herhalde değil mi? Bebek. Ay.
Evet, oraya dönüyor sonra.
Evet, bir sola bir sağa.
Merak ediyor ha.
Evet, gelmek mi istiyor acaba Zümrüt? Ha?
Bence bizi gördü herhalde.
Yerim ya, çok tatlı. Leyla?
Annesi.
Bak diğerleri ta ileride de görünmüyorlar. Evet, kaplanlara geldik Zümrüt.
Şuna baksana.
Neredesin? Gördün mü anneciğim? Oraya mı bineceksiniz? Hadi bin bakalım, bin bin. Hadi bakalım. Sallayın.
Baba senle değil. Baba bu ne?
Bin babası.
Bilmem babam olmaz, ben bilemem. Çocuklar için burası.
Nasıl Zümrüt? Güzel mi?
Güzel.
Sıkı tut.
Ya sen kımıldama, ben sallıyorum.
Leyla da istiyor.